Merhabalar değerli izleyenler. Bugün aslında güzel bir günden yine merhaba diyoruz. Çünkü e, iyileşen hasta sayımız giderek artıyor ve bu bizde umutların yeşermesini sağlıyor. Bugün çok değerli bir konuğum var. Kendisi Boğaziçi Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve e, Genetik Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Nesrin Özören. E, kendisiyle bugün aslında sizin merak ettiğiniz her konuyu konuşacağız. Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhabalar Burcu Hanım, sağ olun davetiniz için. İyiyim çok şükür. Ailecek hepimiz iyiyiz. Umarım ülkemizde iyi olacak yakın zamanda, dünyamız.
İnşallah hocam, çünkü hepimiz gerçekten bunu bekliyoruz. Ee, biraz galiba sabırlar da yavaş yavaş tükeniyor ama sanırım sabırlı olmaya devam etmemiz gerekiyor. Ee, güzel günler e, çok yakında bizi bekliyormuş gibi bir his var içimde. Ee, yeneceğiz bunu da.
İnşallah, tabii ki.
Evet.
Muhakkak.
Ee, hocam şimdi bizim e, kanalımıza çok fazla yorum ve soru geliyor. Biz de açıkçası bu soruları size yöneltmek istedik. Çünkü gerçekten bu konuda e, işin uzmanı olan sizlersiniz. Şimdi en çok konuşulan konulardan birisi şu. E, daha önce sizin de açıklamalarınız vardı. Koronavirüsle ile ilgili ilacın dört ay içinde, e, aşının da bir yıl içinde üretilmesiyle ilgili çalışmalara yoğunluk verdiğinizi e, ifade ettiniz. Bununla ilgili e, canla başla çalıştığınızı söylediniz. Bu konuyla ilgili ne aşamadayız? Bizi biraz bilgilendirebilir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Açıkçası evet, bazı e, haber sitelerinde, gazetelerde hani Nesrin Özören dört ay sonra ilaç bulunacak, bir yıl sonra da aşı bulunacak gibi çok iddialı başlıklar attılar. Ee, iyi ki düzelttiniz. Doğru, biz bir konsorsiyumun parçasıyız. Boğaziçi Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümünden e, kendi takımım, biraz sonra onlardan da bahsedeceğim. E, diğer e, proje ortaklarım var ama e, onun ötesinde e, on beş on altı tane e, değişik üniversiteden, enstitüden, kurumlardan e, aşıyla ilgili yedi grup, ilaçla ilgili de sekiz grup e, kendi e, uzmanlık alanları e, doğrultusunda e, çok acil e, proje çağrısına cevap verdik. Bu e, çağrılar e, TÜBİTAK Başkanımız Hasan Mandal ve Sanayi Bakan, Bakanımız Mustafa Varank'ın liderliğinde oluşturulan e, hani hızlı cevap timi gibi diyelim. Bu e, gruplar, e, ekiplerin hepsinin daha önceden e, belirli konularda e, tecrübe birikimi olan takımlardı. Ve e, gene TÜBİTAK'ta daha önce kendi açımızdan e, aşıyla ilgili bir çağrı projesini biz kazanmıştık bin üç koduyla. O da e, iki bin on dokuzda tamamlandı e, rapor süreci. E, biz orada e, bir e, kuş gribi aşı prototipini çalışmıştık. Ve e, diğer dünyada şu anda pek çok e, kanallarda da haber yapılıyor. İşte İngiltere'de, Cambridge'de bir grup var, Almanya'da var.
Değişik aşı teknolojileri var ama bizim e, Boğaziçi takımı olarak kullandığımız tamamen e, kendimize ait olan bir e, teknoloji ve bu bir proteinden oluşuyor. Düşünün ki bir toplu iğne başı gibi ama onu bine bölelim. E, onun binde biri kadar küçücük bir e, yuvarlak topçuk gibi ve biz onun üzerine bu işte kuş gribi e, ajanının parçasını eklemiştik ve fare deneyleri yapmıştık. O yüzden yani bu konsorsiyumu açıklarken kendi tecrübemizden bahset, e, bahsediyorum örnek olsun diye diğer e, proje e, grupları da çok kıymetli e, bilimsel ekipler e, ve hepimizin başka bir teknolojiyle e, korona aşısı için proje verdik ve bunlar bir ay oldu başlayalı. Hatta pazartesi günü bir e, sunumlar yapacağız, değerlendirme yapacağız. O, o, onun ötesinde her gün bu proje ekibi, Hasan Mandal hocamız, gerektiği zaman da e, TÜSEB Başkanımız Adil Mardinoğlu e, yazışıyoruz WhatsApp üzerinden. Yeni çıkan yayınlar, işte bu haberler, bazısı bilimsel, bazısı diğer medyadan. E, herkes e, kulakları hani dört e, açık, e, gözlerimiz de aynı şekilde. Hani bir şey kaçmasın, bir e, proje planlarında e, yenilik gerekiyor mu gibisinden. E, bir aylık bir süreç geçti ve burada da e, dediğim gibi ben kendim aşı e, çalışma grubundayım. Ama ilaç çalışma grubundaki diğer sekiz grup e, bilgisayar yöntemleri, hesaplamalı yöntemler kullanarak e, şu anda piyasada olan ve e, değişik izinleri olan dünya çapında ve de Türkiye'de T C K kurumumuz var, e, ilaçları tasdikleyen ya da kullanıma izin veren. Onların listelerinden e, özellikle bu e, virüsün e, bağlanma bölgesi, insan hücresine girme bölgesini e, hedefleyecek ve e, bunları bloke edecek ilaçlar üzerine e, çalışıldı ve e, binlerce molekül kütüphanesi e, tarandı. E, bu e, gruplardan da bir e, kısa listeler oluştu. E, yani yirmi otuz arası, daha sonra daha büyük hedef, daha da daraltılmış hedef altı on arası. Ben, benim bunları açıklamak gibi bir şeyim yok zaten. E, bu çalışmalar devam ediyor. Fakat tabii ki e, dünyadaki haberlerde de çıkan bazı ortak kimyasallar var. E, tabii ki onlar da iyi bir hedef, yani doğrulama açısından pozitif kontrol gibi kullanılabilir. O yüzden çok hızlı devam ediyor. Türk e, ilaç takımı da e, bilgi, bilgi işlem kısmını bitirip e, hücre deneylerine geçmek üzere diye biliyorum. Kendi açımızdan da biz e, yaptığımız planda on iki aylık bir e, hedef e, vermiştik e, TÜBİTAK'a. Onun ilk ayındaki e, planladığımız yani iki, iki aylık işi bir ayda bitirdik sayılır. E, biz de hücre deneylerine geliyoruz ve e, hızla ilerleyeceğiz. Burada da e, pek çok e, bana da yazanlar oluyor ya da haberlerde de e, ifade ediliyor. İşte İngiltere çalışmayı buldu, Almanya buldu, Amerika aşısı. E, şöyle bir şey var. Yani burada sadece bir tane şirket ya da iki tane şirketin bulması bizim çalışmayı durdurmamız anlamına zaten gelmiyor. Çünkü altı milyar sekiz milyar arası insana eğer ki bir aşı planlanıyorsa yapılması, bu bir şirketin bunu yapması belki beş yılda ancak yapacak. Yani bunlar böyle hani e, bilmiyorum insanlar nasıl hayal ediyorlar. Bir şirket bulunca zannediliyor ki tamam bitti, diğerleri yapmasın. Öyle bir şey yok. Yani Türkiye'ye belki sıra iki yıl sonra gelecek. O diyelim ki Almanya'da bir şirket yaptı ama siz de sıraya gireceksiniz. Tıpkı e, domuz gribi zamanında olduğu gibi bize iki milyon doz aşı gelememişti. Çünkü iki tane sadece üreticisi varsa yani neredeyse tekel oluyor dünyada. Ve bu iki tekel bütün dünyaya yetemez.
Evet.
O yüzden de ben rica ediyorum tüm dinleyicilerden, izleyicilerden bu tür galeyanlara gelmesinler. Yani biz hem çok kendimize has teknolojilerle deniyoruz, hem de Türkiye'den bunun bir çıkması gerekiyor. İsterse beş yüz bin adet üretebilelim. Bu çok bir, büyük bir aşama bizim için. Daha önce nasıl ki Hıfzı Sıhha'da aşılarımızı üretiyormuşuz kuduz için, verem için, biz bunu yapabiliriz ama sabır gerekiyor. Yani şu anda ben bir ay önce başladığım projede bilmem ne Pfizer milyonluk yani dünya devi bir şirketin geldiği aşamayla beş öğrencimle nasıl yarışabilirim? Yani burada sabır gerekiyor.
Evet.
Yani gerekirse beş yıl, gerekirse on yıl biz bu aşı teknolojisini Türkiye'ye oturtacağız. Burada da şöyle söylemek istiyorum. Sadece insan aşılarında bu kadar temkinli bir şey olmuş. Yani geri adım atılmış. Oysa ki biz hayvan aşıları üreten bir ülkeyiz. Üç tane çok iyi şirket var, enstitü var.
Evet.
Bunların başarıları gerçekten takdir edilmesi gerekiyor. Ve aşı de- dediğimiz konu böyle sadece korona geldiği zaman aa ne kadar korkunçmuş falan, şimdi herkes bir durak aldı ama e, diğer çocukluk aşıları, e, hayvanların aşıları, kedi köpeklerimizin aşıları, bunların hepsi için yıllarca emek gitti ve bunların kontrolleri yapıldı ve nispeten sağlıklı e, yaşamımızı bunlara bağlıyoruz. Yani bunların kıymeti tekrar e, ortaya çıktı.
Evet.
Bundan da memnunum açıkçası.
Evet. Hocam aslında söylediğiniz şey e, şunu vurguluyor değil mi? Salgın küresel, mücadele biraz daha ulusal. Bu şekilde de olmak zorunda. Dediğiniz gibi sadece dışarıya bakarsak bize ne zaman sıra geleceğini bile bilmiyoruz. O yüzden verdiğiniz mücadele gerçekten e, takdire şayan. Ben kendi adıma ve e, ülkemdeki her vatandaş adına sizlere teşekkür ediyorum. Umarım e, çok başarılı olursunuz. Umarım istediğiniz zamanda bunların üretimi gerçekleşir ve e, tüm halkımız da rahatlar. Ama dediğiniz gibi zaten bu sadece bugün için değil, yarınlar için de gerekli olan bir şey. Bu sebeple gerçekten verdiğiniz mücadele için tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi e, bir diğer soru daha var.
Bir şey e, söyleyeyim, yani anlaşılması için, çünkü bu tam anlaşılamayabiliyor.
Buyurun.
E, biz dediğim gibi daha önceki projede işte iki bin on beş, on dört on beş gibi başlamış olsak, e, bu kuş gribi e, projesinde mesela dört beş yıl çalışılıyor ve bir yere geliniyor. Şimdi insanlar düşünün ki bir olimpiyatlara, e, yarışmalara hazırlanan bir atlet on yıl çalışıyor değil mi olimpiyata varmak için? Bu araştırma da öyle bir şey.
Tabii.
Siz ha bir yıl çalıştınız, şimdi kapatalım, e, sonra gene bir sonraki olimpiyat zamanında e, sizi çağıracağız gibi bir şey söz konusu değil ki bu sportif bir şey. Bilimsel çark da devamlı dönmesi gerekiyor. Bunun hedefi domuz gribi de olabilir, korona olur, başka denge, zika. Zaten pek çok yeni ajanlar da çıkıyor maalesef son yıllarda. Yani bu e, Türk ekiplerin belki on olsun, on beş olsun sadece aşıyla ilgili çalışacak insan aşısı, hayvan aşısı, kedi köpek aşısı, bunları devamlı çalışmak gerekiyor. Yani aynı bir olimpiyat koşucusu gibi koşmamız gerekiyor devamlı.
Evet, antrenmanın sürekli olması gerekiyor.
Aynen.
Evet. Ee, peki hocam, şimdi bir de şöyle bir sorumuz var. Ee, biz oldu ki ilaçla ilgili, evet ilacı bulduk, aşıyı bulduk. Ee, bununla ilgili yeterli ham madde var mı ülkemizde veya diğer ulus devletlerde?
Evet, çok mantıklı ve doğru bir soru. De, e, az önce bahsettiğim gibi ilaç konusunda çalışan gruplarımız e, bu e, bilgisayar e, yöntemleriyle hesaplamalı yöntemlerle kısa liste oluşturdular. Ayrıca bizim e, ekibimizde e, çok yetkin kimyacı hocamız var, e, Mustafa Güzel kim, e, şey Medipol'den ve başka onun ekibinde. Onlar bu ilacı burada e, üretmek de istiyorlar. Yani şu anda var olan e, ham maddeyi dışarıdan alıyoruz e, yeni ilaçlarla.
Evet.
Bu e, çark böyle oluşturulmuş maalesef. Türkiye'de hep fason yapmaya alışmış. Büyük ilaç şirketlerimiz dahi böyle maalesef. Zor kısımları kimse yapmak istememiş. Devlet de elini çekmiş ilaç sektöründen de. Ee, özel sektörde hangisi daha karlı olacaksa dışarıdan e, temin ederekten, burada fasonları paketleyerekten satmış.
Evet.
Ve bunların tabii ki Sağlık Bakanlığı genelde almış. Keşke böyle olmasaymış. Keşke Sağlık Bakanlığı daha yirmi yıl önce, otuz yıl önce sen şu kadar fason yapıyorsan gelirlerin yüzde otuzunu da özgün araştırmaya yapmak zorundasın gibi hem yerel hem yabancı şirketlere ön koşullar koysaymış.
Tabii.
Yani tamamen sadece tüketim üzerine kurulan bir çark. Bunun şimdi değiştirilmesi planlanıyor. Ham madde e, maalesef o kadar e, bol değil.
Diyelim ki siz Çin'den getiriyordunuz çok basit bir kimyasalı. Çünkü tabii Çin her şeyi çok ucuz veriyor. Aynı tekstilde olduğu gibi. İnsanlar o kadar alışmış ki Çinli ya da Hintli bir şirket yapsın en ucuz ham maddesini. Biz buraya gelelim, üstüne işte cafcaflı bir şey koyalım, etiketini koyalım, testini yapalım. Aynı faaliyeti veriyorsa oh, yeni ilaç harika. Şimdi Türkiye'de bazı şeylerin e, maalesef ham maddesi yok. Şimdi oturtulmak isteniyor. Özellikle en, en kritik bu tür e, korona ilacı gibi e, gerekecek. Diyelim ki bu testler sonucu ben hani yirmiye indirdik, sonra ona indireceğiz, sonra üçe indireceğiz bu hedef ilaçlarımızı. Onları üretmek için ne gerekiyorsa şu andan alımlar başlandı. Yani bu bütün dünyada da benzer tabii, akıl bir oluyor, aynı ilaçlara yöneliniyor. Orada da siz en önce kim kaptıysa ham maddeyi, o önce üretecek ilacı. Burada da gene neye geliyoruz? O hani basit gelen kimya üretimi, cafcaflı olmayan şeyleri biz yapmıyorsak ülkemizde gene dışa bağımlıyız. Yani bunun da kırılması çok önemli ve bu koronanın o yönden Türkiye'de öğrettiği bütün dünyaya çok çok önemli dersler var.
Evet.
Hem aşı karşıtlarına bir tokattır, hem de her şeyi dışarıdan alırım vesaire, işte parasını basar alırım mantığının çalışmadığını kriz zamanlarında herkes görmüş oluyor ve her şey kâr amaçlı olamaz bu dünya yüzeyinde. Bunu öğretmiş olması gerekiyor korona.
Evet. Evet. Peki hocam, bir de şöyle bir şey çok konuşuluyor bugünlerde. Ee, özellikle işte bu hastalığı geçirmiş, iyileşmiş kişilerle ilgili bağışıklık sisteminin işte enzim testleri yapılarak vücut antikor üretiyor mu veya üretmiş mi onlara bakılıyor. Ve e, bunlarla ilgili hatta seyahat pasaportları falan çıkarılması düşünülüyor. Sizce bu doğru mu? Yani bir geçiren bir daha geçirmeyecek mi ya da geçirince ağır geçirmeyecek mi? Veya gerçekten e, bu tarz bir antikor hasta olan bir hastayı iyileştirmekte kullanılıyor mu? Nasıl etki yapıyor? Yine bununla ilgili çok fazla soru geldi bize. Ben de size yönlendiriyorum.
Tabii ki şöyle, biliyorsunuz ki şimdi gözlemlediğimiz kadarıyla Aralık ayından beri Çin, Avrupa'da verileri, Amerika verileri, Türkiye verileri, insanlarımızın yaşlı olsun, orta yaş ya da genç olsun yüz kişiden doksan yedisi bunu atlatıyor. Sadece yüzde üçünde bir sorun oluyor. Ve bu atlatan kişiler işte kendi bağışıklık yanıtlarının e, başarılı olmasından dolayı iyileşebiliyorlar. Bu başarılı e, yanıtta da işte bu antikorlar var. Ve biz herhangi bir dış gelen ajanla savaşırken e, değişik evrelerde bağışıklık yanıtımız var. Önce birinci seviye düşünün ki işte Diyelim ki sınırdan teröristler geldi. Önce oradaki yerli karakol savaşıyor. Sonra haber veriyor ile oradan takviye birlikler gidiyor. Ondan sonra gerekirse merkezi birlikler, uçaklar gönderiliyor. Benzer seviyelerde bizim de bağışıklık yanıtımız var. Ve bu düzgün çalıştığında zaten sadece korona değil, pek çok diğer virüsü de biz bertaraf edebiliyoruz. O yüzden de tedavi olmuş kişilerden e, serum ya da plazma e, şimdi başlandı tedavileri. Burada da e, değişik gene mesela başka bir ajan taşımasın, hepatit B taşıyıcısı olmasın. Yani koronayı atlatmıştır ama kronik hepatit B'si varsa o plazmayı kullanmak istenmez. Tabii ki bunu hekimlerin prosedürleri daha da e, detaylı. Yani bu e, antikorlar işe yaradığına dair e, araştırmalar var. Tabii ki çok az sayıda son bir iki ay içerisinde uygulanıyor ülkemizde de ve e, normalde bir hekim ya da bir araştırıcı, ben ki biyoloğum, e, lütfen insanlar karıştırmasın, moleküler biyolojideyim, hekim değilim. E, fakat e, biyologlar virüsleri daha iyi bilir herhangi bir hekimden. O yüzden de mekanizması, R N A'sı, yok proteini, kapsidi, nereye bağlanıyor, nasıl bloke edeceğiz? Bu, e, bu konuda biz de canla başla fikir yürütüyoruz, çalışıyoruz, aşı geliştiriyoruz. Bunu da belirtmek istedim arada. Şimdi e, bu anti, antikorları kullanarak iyileşme oranları e, olumluya gidiyor diye bulgular var. Ama başka e, yerlerden de tam ters e, bilgiler de gelebiliyor haberlerde. İnsanların kafasının karışması çok doğal. Yani maalesef e, yüzlerce, binlerce olumlu e, örnek olduktan sonra kesin bir sonuç cümlesi söyleyebiliriz. Bence şu anda çok erken. Yani plazmanın normalde, yani iyileşmiş insanın plazmasındaki o antikorlar faydalı olduğuna dair kanıtlar var. Ama kesin ispatlanmış henüz değil. Umarım da e, bu böyle e, pozitif olmaya devam eder. E, antikorlar çok kıymetli ve bu e, sağlıklı bir birey geçirdikten sonra e, sanki mesela düşünün ki e, aşı olunuyor değil mi? Çocukluk aşıları, hepatit aşıları. Sonra on yıl sonra siz o kişinin e, serumuna baksanız hepatit virüsüne karşı antikor bulabilirsiniz. Yani burada bir bağışıklık yanıtı var diyebiliyorsunuz.
Hı.
Korona için de aynı şey. Hepatit, pardon, korona antikorları var ise serumunda bir insanın ve öyle çok aşırı yoğun bakımlara gitmediyse, aşırı ilaçlarla ayakta değilse belli ki bu antikorlar işe yaramış.
Ve belli ki bu, bunları tespit eden bir test yapılırsa bu kişi rahatlıkla otele girebilir. Mesela ben şimdi otel yürütücüsü olsam derim ki tüm insanlarım, tüm çalışanlarım önce antikor testinden geçsin ve hangilerinin antikor seviyeleri yüksekse bunlar rahatlıkla çalışabilir. Şimdi ikinci kez hasta olmayacak mı bunlar? Öyle bir garantiyi kimse veremez. Çünkü işte ikinci kez enfekte olanların da sayısının yüzlerceyi, binlerceyi bulması gerekiyor. Bu da gelecek sonbaharda büyük ihtimalle olacak. İşte Kore'den bir takım şeyler geldi. İşte ikinci kez enfekte olmuşlar, geçirenler falan. Bunlar çok erken. Yani ne çok panik yapmaya gerek var, ne de tamamen boş vermeye gerek var.
Evet.
E, temkinli davranacağız. Tabii ki işte sosyal mesafe, e, hijyen kurallarımız. Ama panik yapmamak gerekiyor. Çünkü şu anda bence kontrol dışına çıktı. Sanki her virüse e, irtibat eden, mesela işte portakal aldın, vay yıkamadın sabunla eve geldiğinde sen şimdi koronayı kaptığında ölecekmişsin gibi. Yok öyle bir şey. Yani insan immün sistemi çok güçlü aslında.
Evet. Hocam tam burada araya gireyim. E, çünkü bunu biz de yaşıyoruz. Yani benim kendi annem de şimdi yaklaşık olarak iki aydır evde. E, balkona bile e, babam çıksa, ah efendim oradan korona kaparsın, nasıl işte çıktın gibi tepkiler verebiliyor. Şimdi e, geçenlerde de yeğenimle birlikteydik. E, abimin kızı. O da tıpa hazırlanıyor. E, çok da böyle gerçekten çalışkan da bir öğrencidir. Hala diyor bizim biraz bakteriye falan da ihtiyacımız var. Yani bizi öyle bir izole ettiler ki yani dışarıdan gelen her şey yıkansın, işte elleri bu kadar sürekli yıka, e, her yere çamaşır suyu, her yere deterjan. E, o zaman ben dışarı ilk çıktığımda hasta olacağım. Bunu kimse fark etmiyor diyor. Çünkü benim bakteriye, evet koronavirüse değil ama normal bazı virüslere ihtiyacım var. Benim bünyem bunu istiyor diyor. Ama şu anda biz tamamen her şeyden arındık ve emin ol ki diyor hepimiz dışarı çıktığımızda ilk işimiz hasta olmak. Korona olmasak da başka tip hastalıklar olacak diyor. Ne diyorsunuz hocam bu konuda?
Ben e, tebrik ediyorum e, yeğeninizi. Aslında evet, e, hekim olmak yolunda e, bir düşünce yapısı sa- sahibi belli ki. E, gerçekten şöyle, mesela balkonda çıkıp da e, virüsü kapmak. O balkonunuzda işte on dakika öncesi Covid pozitif birisi hapşırıp tıksırmadıysa sizin oraya çıkıp da virüs kapmanız mümkün değil. Diyelim ki üst kattaki komşunuz hastaydı, biz de siz de bilmiyordunuz, o da bilmiyordu. Gene son iki dakika içinde işte hapşırdı, tıksırdı ve aşağı kadar bazı bir iki partikül havada asılı kal- kalırsa geldi. Bundan hasta olmuyoruz.
Aslında mesela metro gibi eskiden yüzlerce kişi aynı mesela vagon içinde e, hapşırıyordu, aksırıyordu ve o parçacıklar orada kalıyordu. Ne kadar da havalandırma sistemi çalışsa hepsini e, dön- şey yapamıyor, havalandırma temizleyemiyor. Mesela ben otobüslerde de çok e, kullanırım. E, yani İstanbul'da her çeşit toplu taşımayı, otobüs, metro, taksi neyse. E, genelde kış aylarında daha bu koronada olmadan ben hemen camı açtırtırdım. Çünkü insanımız maalesef Türkiye'de aşırı bir sıcak sevgisi var. Aşırı sıcak ve nemli seviyor kışın. Bu hata. Yani şehirler arası otobüste de hata. Yani ısının yirmi sekize falan getirilmemesi gerekiyor. Çünkü hepimiz nefes alıp veriyoruz. O otobüsün işte ne bileyim klima sistemi, filtresi ne zaman değişti. Bu, bu tür sosyal şeyleri azaltmak mantıklı. Ama kendi bahçemize, evimizin önüne de çıkmayalım. Şu anda herkes güneşe çıksın, kollarını açsın, bacaklarını açsın, güneş ışığını alsın ve D vitamini seviyesini yükseltsin. Bizi hem e, koronaya hem diğer her çeşit mikroba karşı bu bağışıklık yanıtını oluşturacak D vitamini, C vitamini, bunlar dengeli beslenmeyle C vitamini geliyor da D gelemiyor. Biliyorsunuz onu güneş ışınına maruz kalarak e, vücudumuzun, cildimizin oluşturması gerekiyor.
Evet.
Yani dediğim gibi bahçeniz varsa bahçeye çıkın ve e, kimse yoksa bahçenizde maskeye de gerek yok. Ama markete gidiyorsanız orada e, para vereceksiniz, orada insanlarla karşılaşacaksınız. O zaman takın yani maskenizi. Ama her e, balkona çıktığımızda, ne bileyim bahçemize çıktığımızda maskeye de gerek yok. Yani bu kadar aşırı e, gerçekten hassas olundu. E, umarım da faydalı olmuştur. Ama normale dönmemiz de o derece zaman alacak. İşte insanlar çamaşır suyunu zaten fazla kullanıyordu Türk hanımları. E, aşırı bir e, steril şeyimiz var ve astım ve alerjik hastalıklar çoğalıyor biliyorsunuz e, şey gelir seviyesi de yükseldikçe.
Evet.
İşte o bizim o mikroplara, virüslere, toza, polenlere maruz kalmamız gerekiyor. Hele bebeklik çağında iki yaşına kadar götürün e, köyünüze, toprakla oynasın, çamurla oynasın. Sadece kum ve denizle demiyorum. Yani pek çok şeyle iç içe büyümesi gerekiyor ki bağışıklık yanıtı desin, ha bu normalmiş. Yani kendi apartman dairesinden sokağa çıkan alerjik krize giriyor. Yani böyle bir insanoğlu olmaz yani. E, o yüzden de deterjan ve kimyasalları lütfen azaltalım.
Evet, evet. Evet. Hocam, e, peki son bir soru. E, özellikle e, şu merak ediliyor. E, hasta olup iyileşen, evet şu anda her şey normal hayatlarında ama bu koronavirüs kalıcı bir vücutta e, etki bırakıyor mu? Yani kalıcı bir e, hasar bırakıyor mu? Bu çok merak ediliyor. Böyle bir e, Şey, bu konuda bizi aydınlatabilir misiniz?
Ben açıkçası bu konuda çok güçlü cümle söylemek istemem. Çünkü hekim değilim ve hastalarla iç içe değilim.
Tamam.
Ee, esas e, bu e, göğüs e, uzmanlarının görüşleri önemli olacak. Ama hemen mesela geçirmiş on dört gün önce Covid'den belirli bir akciğer hasarı varsa o çok erken. Normal zatürre geçirseniz de onun e, normal e, akciğer dokusuna geri dönmesi üç ay dört ay alıyor bazen. İnsanın yapısına bağlı ve hasara bağlı. O yüzden gene sabır, bir e, o hastalığı geçirenleri üç ay sonra e, tetkiklerde, yarım sene sonra tetkiklerde görünüşüne göre bunu e, uzmanlarından e, be, bekliyoruz. Ben de bu sorunun e, cevabını bilmek isterim ama şu anda net bir görüşüm yok.
Evet. Peki hocam son olarak e, bizi dinleyenlere vermek istediğiniz mesajlarınız nelerdir? E, sonra birlikte kapatalım programı sizinle.
Peki, e, vermek istediğim mesajlar, e, böyle bir kriz zamanında e, tabii ki önceliklerimizi gözden geçiriyoruz. Hepimiz işte mesela ailemizle bu kadar sık e, uzun süreler kalmamıştık. E, yani küçük ailelerden bahsedelim. Ben de anne babamı görmüyorum iki aydır. E, bunların ne kadar kıymetli olduğunu, aldığımız her e, sağlıklı nefesin e, bir nimet olduğunu gerçekten idrak ediyoruz. Ve burada da e, bilim insanlarının kıymetinin tekrar e, göz önüne gelmesi, hem tabii ki tüm e, kaybettiğimiz sağlık çalışanlarımız her seviyede, onlara Allah'tan rahmet e, diliyorum, ailelerine sabırlar. E, fakat bir toplum olarak e, gördüğümüz gibi bazı şeyleri hep beraber yapmamız gerekiyor. E, hem bilinç, hem daha çok okuyalım. Ama virüslerden, mikroplardan korkmamıza gerek yok. Biz bu e, dünyada beraber yaşıyoruz, evriliyoruz ve bizim de bağışıklık yanıtımız var. E, bilimin de bu kadar ilerlemiş olmasından ilaç potansiyelleri çok var, deneniyor. İşte plazma tedavileri ve umarım da hani aşı da bulunacak. Tabii umarım Türkiye'den en az bir çeşit aşı çıkar.
Evet.
Ee, ama dışarıdan da gelse tabii onları da satın almak üzere hamleler yapılacak. Hani dediğim gibi sıraya girilecek e, siparişler vesaire. Ama e, dediğim gibi paralelde biz A planı, B planı, C planı hepsini aynı anda götürmemiz gerekiyor. Hem ilaç için hem aşı için. Burada da bize destek versinler, sabretsinler. Hemen ümitsizliğe kapılmasınlar. Yok işte Türkiye'den bulunmadı da işte başka yerden bulundu. Bir bakalım yani Türkiye'den neler çıkacak.
Hocam izninizle programı kapatıyorum.
Tabii ki çok memnun oldum. Çok güzel bir söyleşi oldu.
Biz de hocam, gerçekten güzel bir söyleşi oldu. Umarım hasta sayılarının giderek iyileştiği e, ve e, pik yaptı diye duyduk, biliyoruz. Umarım bundan sonra aşağıya doğru hızla düşecektir ve e, Haziran ayında, Temmuz ayında biraz daha rahat nefes alacağımız günleri görürüz. Sağlıkla kalın, iyilikle kalın. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Hayırlı Ramazanlar.